Ortak noktamız insan, özgürlük ve hürriyet. Demokrasi, beğenmediğini sandıkta değiştir sistemiyle hareket ederse demokrasi olur, özgürlük olur, insanlar hür olur. Ben de Bingöl ailesindenim. Belki bana kızacaklar. Ankara Dernek Başkanlığı'nı uzun süre yaptığım için Bingöl Aile Derneği'ne üye olmadım. Olmayışımın sebebi de şuydu: Durançam adının geçtiği yerde toplu bir şekilde olalım. Hepimiz orada olalım.
Lütfen çocuklar.
O birlikteliği sağladıktan sonra biz kendi adımıza aile derneğimizi duyursak eyvallah. Önce durançam.
İnşallah çekiyordur bu.
Ve bir önceki milletvekillerinin katılımında da ben bunu söylemiştim. Değerli arkadaşlar, gittiğim her yerde söyleyeceğim. Belki kimse kusura bakmayın. Adım Ardahan, göbek adım Göle, soyadım Durançam. Bunu herkes bilir.
Anam!
Evet, Sayın Oktay Morkoç Bey bize bir çelek göndermiş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz. Evet, Sayın Hocamız burada, hoş geldiniz. Şimdi değerli üyelerimizi, daha doğrusu sizi değerli üyelerimize baş başa bırakıyoruz. Sizden rica ediyoruz. Çok gönül telimize dokunmayın.
Bu şimdi kaydediyor mu Erbay abi? Gel. Gel gel.
Geceniz güzel olsun. Böyle çok hani bizim oraların insanı aşırı dinlemeyi çok sever. Biz senelerle bu tarafa